Evet dostlar, Big Bass Bonanza'dayız. Geldik balıkçı dayımızın yanına. Bakalım uzun bir aradan sonra 3 aydır oynamıyorum. Abi Sweet'i özlemiştik. Sweet oynadık. Güzel bir kazanç aldık. Kaybımız da oldu tabii. Dedeye girdik. Dedede de kaybettik. Onda da özlem giderdik. Bakalım dayımız bizi Sweet gibi ödüllendirecek mi yoksa dede gibi bizi soyacak mı? Evet, 3 ay aranın ardından geldik. Yani kayıp oldu mu üzülürüm abi, kusura bakma. 3 aydır oynamıyorum yani 3 ayın dönüşü güzel olmalı bence. Hadi bebeğim. Evet, şimdi şöyle birazcık 30'a çıkalım. Hadi dayıcığım. Gönder stickerlarını. Gönder stickerlarını. Evet, şöyle 100 TL'ye çıkalım abi. Ben bu dayıyı böyle halledeceğiz abi. Aldı. Bugün aldı sonunda. Aldı. 100'den aldı abi. Evet. Güzel. Hadi bakalım dayı, bugün senden ne göreceğiz? 10K ile geldik. Umarım 20 binle, en az 20 binle gideriz. Devam. Dayıcığım. Neredesin? Neredesin? Bir surat ifadesi hani? Bir müdahale. Evet. Güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Devam. Devam. Big win değil baba, bu big win değil ya. Dur hele, heyecan yaptırma bize. Daha neler kazanacağız biz seninle. Ama o böyle olmaz. Süreç lazım bize. Böyle olmaz. Ama olmaz ki. Bir müdahale daha. Aa, yapma be. Güzel bir rakam ver o zaman. Hadi. Dinamit patlat bakalım, ne açacaksın? Aç aç lan, aç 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 be. Aç be. Olsun, güzel. Güzel abi. Güzel. Güzel dayıcım. Bizi devam ettirme sen de ikinci tura olsun. Yine de güzel bir 5 kağıdımızı koyduk cebimize. Evet. Devam baba yüzden. Abi o zaman şöyle yapıyoruz. Direkt 200'den abi. 200'den devam. Of, 2000 verdi. Güzel. Güzel ara ödemeleri de oluyor. Aa, 4 tırla aldı. Süpersin sen lan. Süpersin sen lan. 15 free spin. Ananı avradını. Çok güzel oldu be. Hadi ama lütfen dayı. Lütfen dayı. Bak arada görüşmedik. 3 aydır senden uzağım. Hasretine dayanamadım geldim. Beni bugün mükafatlandırman lazım dayı, ona göre. Hadi bakalım. Dostlar, bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Aa, Uf uf uf. Güzel like'larınızı, yorumlarınızı lütfen esirgemezseniz çok sevinirim. Hadi boş geçme. Hadi. Of ya, 400 TL'ye geliyor dayıya bak hadi ya. Olsun, şu ikinci tura at bizi. İkinci tura at bizi. İkinci tura at bizi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Hadi atacaksın. Atacaksın. Lan yapma, müdahale etmiyorum. Güzel. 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 Hadi bakalım devam. Devam abi. Devam devam devam. Devam. Çok güzelsin bebeğim. Çok güzelsin. Aldı bizi. Çarp 2 ile süpersin. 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 Süpersin baba. Oo, gidene bak. Gidene bak. Gidene bak. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Ne gelirse 2 ile çarpacak. Çok güzel. Ya sen süpersin ya. Süpersin. Süpersin. Ama hiçbir şey yok. Şurada gelmeliydi işte. Devam devam devam. Surat versen bizi 3'e katla. 3'e götür. Hiçbir şey vermesen de 3'e götür. Çok güzelsin bebeğim. Çok güzelsin. İşte bu ya. Ya benim dayı ya. Dayı dayı dayı. Ne varsa sende varmış lan. Sana geleyim bundan sonra. Vallahi özlemişim. Özlemişim özlemişim gerçekten. Hadi bebeğim. Evet dostlar, dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. 3 ay aradan sonra bundan sonra güzel hasret gidereceğiz. Canlı yayın çekilişlerimiz olacak. Bunları kaçırmayın. Aradaki boşluğu kapatacağız inşallah dedik. Ama 3'e geçirmedi bizi dayı ya. Yapma be. 3'e geçirmedi bizi. 3'e geçirmedi. Ne kadarımız oldu? Şu an 10'u, 13, 10, 10. Hadi dur artık. 24 binimiz oldu abi. Çok güzel. Aslında güzel bir kazanç. Şu 4'e kadar, 4'ü yiyene kadar oynayayım diyorum. 20'nin aşağısına düşmeyelim. Güzel. Uf, oh, süper oyun. Lan süper. 6000 lira verdi lan. 6000 lira verdi lan. 6000 lira. Güzelsin bebeğim. Çok güzelsin. Ama bence hiç uzatmasak mı? Ama açık da oyun ya. Oyun da açık. Hadi bebeğim. Vallahi ikilemde kaldım. Çıkamıyorum ya. Oo, 29'a kadar geldik. Düşüyoruz bak. Hadi bebeğim. Abi 25 kotamız 25.
Son. Daha da oynamam abi. Daha da oynamam. 25.000 bence 25K çok güzel. Gerek yok abi. Çünkü o gidecek, eriyecek. Ben başıma geleceği biliyorum dostlarım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten sizleri özledim. En yakın sürede güzel bir canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz canlar.